Hayırlı günler. WhatsApp bot ve API entegrasyonu, mesaj gönderme ve planlı mesaj gönderme programını tanıtacağım. Size gönderdiğimiz mail üstünden kullanıcı adı ve şifrenize ulaşabilirsiniz. mekonai.com üstünden linkinden bağlantı kurup kullanıcı hesabı üstünden doğrudan kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yapabilirsiniz. Ben bir tane telefon rehberini oluşturma yaptım. Aynı zamanda grup eklemesi yaptım. Yeni kişi ekleyebilirsiniz. Kullanıcı adı ve soyad zorunlu, firma adı, şube adı zorunlu değil, e-mail ve notlar. Burada telefon numarasına dikkat etmemiz gerekiyor. Artı 90 500 diye yazarak devam etmemiz gerekiyor. Ayrıca telefon rehberinizde olmasa da yani başka yerden aldığınız bir telefonu da buraya yazarak doğrudan mesaj gönderebilirsiniz. Daha sonradan da notlar kısmı çok önemli değil. İsterseniz müşteriyle alakalı bilgi yazabilirsiniz, bir not tutabilirsiniz. Tanım kısımları ise tamamıyla ayrıyetten mesajlar olarak geçiyor. Mesela her bir kişiye ayrıyetten bir mesaj tanımlayabilirsiniz. 6 tane tanımımız var. Ben buraya B diye yazıyorum veyahut da hanımefendi diye yazıp mesela kişinin ismi neyse o kişinin ismiyle sonra bayan veyahut da hanımefendi, bey diye oluşturulabilir. Ben bir tane örnek olarak yaptım. Düzenleme kısmına geldiğimde ismi Kadem Bey, doğrudan buraya Bey diye yazdım. Kadem Bey olarak. Tanımı da gruplar içerisinde anlatacağım şimdi size. Excel şablonu dediğim gibi indirebilirsiniz ve içini doldurup doğrudan Excel yükleme sistemiyle upload yapabilirsiniz sisteme. Gruplar kısmına geliyorum. Gruplar kısmında bu tedarikçiler grubu oluşturdum. Bir de müşteriler grubu oluşturdum. Grup oluşturmayı buradan yapıyorsunuz. İsterseniz rengini değiştirebiliyorsunuz sistemi tamamıyla. Deneme grubu gibi mesela böyle oluşturup doğrudan mesela şu renk yaptım. Tamam dedim. Grup ekle dedim. Bu şekilde grupları ekleyebiliyorsunuz. Buradan da silebiliyorsunuz. Şimdi ben eklediğim bir grup vardı. Müşteri grubu. Mesela bunu açtığımız mı müşteri grubunda ilk önce grup ataması yapmanız gerekiyor. Kişileri eklemeniz gerekiyor. Şu anda ben bir kişiyi ekledim. Gerçekte böyle geliyor. Bu şekilde. Yani isterseniz çıkartabilirsiniz. Tümünü seçebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz. İsterseniz tümünü tek tek aramayla da getirip tek tek seçip bir anda aktarabilirsiniz. Böyle özellikler de var. Ben şu anda bir kişiye aktardım. Bir kişi bunda, bir kişi de burada var. Bir kişiyi 2-3 gruba birden, 4-5 gruba birden tanımlayabilirsiniz. Telefon listesi içerisinde grupları da görürsünüz sistemde.
Grup düzenleme kısmını buradan yapıyorsunuz. Rengini isterseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi planlı bir grup oluşturalım. Planlı grup oluşturma mesela günlük selamlama diye oluşturdum. Ben isterseniz başka gruplarda oluşturabilirsiniz. İçerisine, aynı grup içerisine. Ben örneği anlatarak devam ediyorum ki hani bir eksiklik olmasın diye sizde de. Günlük selamlama grubu içerisinde isterseniz randevu gibi de yapabilirsiniz. Başlangıç saati ve bitiş saatlerini seçip o gün içerisinde saati de belirleyip tamamıyla bir kere mesaj gönderip yarına da ertesi bir randevu oluşturup o grubun içerisine atabilirsiniz. İsterseniz randevu sistemi gibi de kullanabilirsiniz arayüzü. Bunu düzenle diyelim. Günlük selamlama diye yaptım. İşte tanımlama burada çıkıyor ortaya. Merhaba demişim. Kişinin ismini yazar. Burada ad, soyad, telefon olarak tanımlama yapabilirsiniz. Ayrıca tanım 6'ya kadar var. Tanım 1'de ben bey diye eklemiştim. Hanımefendi olsaydı hanımefendi nasılsınız diye olabilirdi. Aktif, pasif yapabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Tamamlandı olunca sistem bitiş tarihini geçtikten sonra tamamlandı olarak işaretleniyor. Artık daha gönderim yapmıyor sistemde. Ben şimdi bugün için bir deneme yapıyorum. Sisteme birazdan saatini ayarlayacağım. Gönderim kuyruğunu alacağız bunu. Şimdilik planlamalarımızı oluşturduk. Planlamaları oluşturduktan sonra bunlar mesaj kuyruğuna gelecek. İsterseniz mesaj kuyruğunda da ayrıyetten tek başına da mesaj gönderip dosya ekleyebilirsiniz isterseniz buradan da. <clears throat> Sistemimiz bu şekilde dosya gönderme ve metin oluşturarak da gönderebilirsiniz. Kuyruğa eklenilenler doğrudan gönderilir. Gruplardaki oluşturulan mesajlar süresi gelince buraya otomatik olarak gelir. Buradan gönderilmiş olur. Panelin açık olması önemli değil. Kapalı olsa da sürekli çalışır. Bu program Exe tarafında da çalışıyor. Bir kolu Exe tarafında, bir kolu da PHP tarafında çalışıyor. Tamamıyla link üstünde. Mesela profil içerisine girdiğiniz zaman, kullanıcı adınızın üstüne tıklayıp profile girdiğiniz zaman bir API entegrasyonumuz da var ayrıyeten PHP olarak. API entegrasyonu tamamıyla mesaj kuyruğuna gönderiyor verileri. Oradaki boş alanlara mesajlar yazılarak ayrı bir program üstünden veyahut da web üstünden doğrudan bu programa bilgi gönderilebiliyor. Mesaj attırılabiliyor sistemden. Exe dosyasını indir dediğiniz zaman size tanımlanmış olan lisans koduyla birlikte Exe programı inmiş oluyor. Onu kurduğunuz zamansa doğrudan kendi bilgisayarınızda çalışıyor. Ama bu panelin olduğu bilgisayarda bunu çalıştırmak çok uygun değil. Çünkü birazdan göreceksiniz, tamamıyla kendi başına işleyen bir altyapı. Kendi kendine mesajlar gönderiyor sistem. O yüzden dolayı bu bilgisayarı aslında sistem kullanmış oluyor. Bunun da önüne geçebilmek için biz bilgisayarlara uygun olmayabilir, belki kişinin bilgisayarı olmaz diye VDS oturumu sistemi kurduk. Tamamıyla sanal makine sistemi. Herkesin kendi masaüstü sistemi var. Otomatik kuruluyor. İsteyenlere VDS sistemi de verebiliyoruz. Bu VDS'li bir müşterimiz.
Tamamıyla onun üstünden bir işlem yapalım şimdi. Exe'mizi tanımlayalım. Tamamıyla QR kodumuzla birlikte. Ben şimdi müşteriyi açacağım. Şifresini de gireyim. Şimdi uzak masaüstü bağlantısını açıp kullanıcı bilgilerimizi girdikten sonra tamam diyoruz. Tamamıyla böyle bir ekranımız açılıyor. Buradan WhatsApp servisinin üstüne tıklıyoruz ve QR kodumuzu tanımlayacağız. <clears throat> Sistem şu anda açılıyor. QR kodunuzu da tanımlarken WhatsApp'ınızı telefonunuzdan açıp bağlı cihazlar kısmına girip cihaz bağlı kısmından bağlıyorsunuz. Zaten şu anda tanımı da ekranda görüyorsunuz. Ben bir tane tanımlıyorum şimdi kendime. Evet, şu anda tanımlanıyor. Bu işlemi yaparken bağlı cihazlar grubunu burası bağlanıncaya kadar kapatmayın. Sistem bağlandıktan sonra kapatabilirsiniz. Evet, şu anda WhatsApp webimiz açılıyor. Terminal arayüzümüze bir bakalım. Evet. Şimdi terminal arayüzümüzde şöyle çalışıyor. Evet. Şu anda mesajları bekliyor kendisi, terminal arayüzü. Bu ekranın açık olmasına gerek yok. Uzak masaüstünüzü kapatabilirsiniz isterseniz. Ben sunum olsun diye şu anda sistemin nasıl işlediğini size göstermek için bu şekilde yaptım. Şimdi bir tane o gruplarımızdaki mesajları şey yapalım. Hemen gönderelim. Zaman dilimini yazıyoruz. Şimdi 19.01 olarak güncelledim. Şimdi 19.01'de gönderim yapmaya başlayacak. Mesaj kuyruğumuza bakalım aynı zamanda. Testimizi de yapmış olalım.
Evet, şu anda bir tane mesajımız gönderiliyor. Merhaba Kadem Bey, nasılsınız diye kişinin telefon numarasına. Şuradan kendisi zaten listeyi buldu. Kendisi doğrudan mesajı yazıp gönderecek. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Tamamıyla yazıyor ve gönderiyor sistemde. Evet, şu anda baktığımızda göndermiş oldu. Telefon kayıtlı değilse bile şu anda bu telefon hiç kayıtlı bir telefon değil. Şu anda boş. Kayıtlı olmayan bir telefona bile sistemde gönderebiliyorsunuz doğrudan. Bir sıkıntı olmuyor. Bunu kapatabilirsiniz. Kapatıp gönderim yapabilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor bu şekilde. Ayrıyetten kendiniz de bir oluşturup bu şekilde deneme mesajı olarak gönderebilirsiniz. Burası online takip ediyor sistemi. Gönderiliyor diyor. Gönderildikten sonra da işlem tamamıyla gönderildi olarak kapanmış oluyor sistemde. Evet, şu anda bana gönderdi. Burası da gönderildi olarak işlemiş oldu. Sistemimiz bu şekilde. Hayırlı olsun.